Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Devlet nasıl olmalı diye kafa yorduğumuzda öncelikle karşımıza çıkan, daha doğrusu benim karşıma çıkan ilk şeyin hukuk olduğunu görüyorum. Şimdi bu devlet konusu Müslümanlar için biraz çetrefilli bir konu. Yani İslam devleti mevzusu, devlet deyince İslam devletini anlıyorlar ve İslam'ın hükümleri olarak kendilerinin doğru olduğunu düşündüğü hükümlerin devlete hakim olması gerektiğini düşünüyorlar. Oysa günümüz pratiğine baktığımızda ya da insan pratiğine baktığımızda ve gene Kur'an'a baktığımızda aslında birçok farklı topluluğun bir arada kendi kimlikleriyle yaşayabildiklerini görüyoruz. Yaşadıklarını görüyoruz. Yani bu hem bir zorunluluk hem de benim Kur'an'dan anladığıma göre Allah'ın bu duruma göre bize bir şeyler öğrettiğini, bir arada yaşamaya ilişkin, devlete ilişkin kitabına baktığımızda bir arada bunun pekala olabileceğini görmemiz gerektiğini düşünüyorum. İslam devleti ya da değil ya da bir ortak topluluk, farklı dinlerden oluşan, farklı anlayışlardan oluşan bir birliktelik, adı devlet olan bir birlikteliğin pek çok kişinin de hak vereceği üzere en temelinde hukuk geldiğini görüyorum. Hukuk konusunda öznel durumlar için ayrı çözümler üretilebilir. Mesela Müslümanların işte zina durumu söz konusu olduğunda kırbaçlanması gibi ya da daha çetrefilli olan sebepsiz yere insan öldürme söz konusu olduğunda buna ilişkin bir çözüm üretme noktasında. Yani bu tip konularda daha alt başlıklarla toplulukların kendilerine ait çözümlerine imkan veren bir yapı olması gerektiğini düşünüyorum. Bu tabii çok kolay olmayacaktır. Ama bu tip konular çok fazla yok arkadaşlar. Yani bu tip böyle öznel durumlar çok fazla yok. Hukuk, adalet pek çoğumuzun, insanlığın aynı kavramlar etrafında doğru ve yanlış noktasında aynı tarafta durabilecekleri bir durum bu. Yani hukuk, adalet, adil olma, birini kayırmama. Yani bunların dinle ya da ideolojiyle alakası olan şeyler değil bunlar. Mesela Kur'an'da diyor ki bu konuya ilişkin benim aklıma gelen iki temel ayet var. Bunlardan birisi, bir topluluğa olan husumetiniz sizi adaletsizliğe sevk etmesin anlamındaki ayet. Diğeri de hakimlerin üzerinde tahakküm kurarak lehinize karar vermelerini sağlayacak şekilde davranmayın. Adaletin ne olduğu noktasında insanlığın bir sorunu olduğunu düşünmüyorum ya da hukukun ne olduğu noktasında. Mevzu gücü ele geçirenin kendi çıkarları, menfaatleri doğrultusunda adaleti eğip bükmesi, hukuku eğip bükmesi. Mevzu bu. Hani adalet bir resmi var ya böyle terazi gözleri bağlanmış. Yani o kimin tuttuğu önemli değil o teraziyi. Hatta gözleri de bağlı dikkat ederseniz. Yani karşısında kim olduğuna bakmaz. O bir terazidir. Objektif bir şeydir. Ve orada tartılır aslında. Bir takım ipuçları vardır. İşte karşılıklı taraflar söz konusu olduğunda biri yaptım der, yaptın der, öbürü yapmadım der. Devletin organları aktif kullanılarak, aktif ve objektif kullanılarak neyin ne olduğu çözülür ve hukuk tecelli ettirilir. Yani özetlemem gerekirse hukuk dediğimiz şey, adalet dediğimiz şey çok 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 büyük oranda göreceli değildir ve ideolojilere göre değişmez. Adalet adalettir ve bu birlikteliklerin temelidir. Hatta karkasıdır. Yani temel ve karkas. Bundan sonrası şekillendirilmelidir aslında. Maalesef bu konuda gerek ülkemizde gerekse de dünyada çok ciddi sorunlar vardır. İkiyüzlü davranışlar vardır. Bencilce uygulamalar vardır. Muhalefetteyken adalet isteyenlerin iktidara geçtiğinde güçlerini kullanarak adaleti kendi lehlerine çevirdiklerini görüyoruz. Adaletten hesap vermekten kaçındıklarını görüyoruz. Bu sadece ülkemize has bir şey değil. Bu dünyada da var, tarih boyu da var. Temelinde hukuk güvenliği noktasında mutabık olmamız gerekiyor. Hukuka müdahale edilmeyecek bir devlet organizasyonu, şeması, kanunları, anayasası yapılması gerekiyor bana göre. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.